Beyefendi. Beyefendi.
Bana mı dedin?
Evet size diyorum. Sabahtan beri burada dolanıp duruyorsunuz. Dün de burada dolanıyordunuz. Beyefendi, iki gündür buralarda dolanıp duruyorsunuz. Kime baktınız, ne istiyorsunuz? Lütfen söyleyin. Amcacığım lütfen söyler misiniz nereye baktığınızı?
Ben bir yere bakmadım.
Amca neden dolanıyorsun o zaman buralarda?
Hayırdır, ne oluyor?
Kaç gündür buralarda dolanıp duruyor Yiğit Bey. Dikkatimi çekti.
Benim de dikkatimi çekti. Tamam sen dön işine. Beyefendi. Birkaç gündür beni izliyorsunuz. Dikkatimi çekti. Bir derdiniz mi var? Beyefendi bir derdiniz mi var?
Oğlum,
Bugün dünden daha zor olacak. Daha sert olacak. Daha öfkeli. Hazırım. Bütün fırtınana hazırım.
gücüm yetmedi. Ne yaptıysam, ne kadar yanına sokulduysam ses edemedim yiğidim. Karşına çıkamadım. Buradayım diyemedim. Dilim tutulur, nefesim kesilir, dizlerimin bağı çözülür sandım. Ama bak karşındayım. Karşındayım ama kolay mı? Onca yıldan sonra gözünün içine bakmak kolay mı? Değil. Öyle gazetelerdeki fotoğraflarını sevmek gibi değil. Uzaktan uzağa gözlemek gibi değil.
Sakın yapma. Sakın bana elini uzatma. Ben ölü bir adamın elini tutmam. Ona dokunmam. Biliyorsun. Biliyorsun değil mi? Ha? Biliyorsun değil mi? O toprağın altına yolladığın annem yaşıyor biliyorsun değil mi? Sen ölü bir adamsın ama annem yaşıyor biliyorsun değil mi?
Sana dokuz yaşındayken söylemiştim ben. Ben dokuz yaşındayken söylemiştim sana. Karşıma çıkma demiştim. Ben annem yaşarken ona bir söz verdim. Sana benzemeyeceğime, senin gibi bir adam olmayacağıma, elime kan bulaştırmayacağıma dair anneme söz verdim. Bana yeminimi bozdurma. Anlıyor musun? Bana yeminimi bozdurma. Seni, seni bile öldürmeyeceğime anneme söz verdim. Bana yeminimi bozdurma. Tamam mı? Defol git!
Yiğit!
Hangi mezardan çıktım bilmiyorum ama o mezara hemen geri dön. Defol git, bir daha da karşıma çıkma.
Yiğit! Aa, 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 aa. Ya yardım edin! Yardım edin! Yardım edin! Yalvarırım! Kimse yok mu? Yardım edin! Yardım edin! Yardım edin, yalvarırım. Buyurun için biraz. Hadi biraz için. Aramamı istediğiniz biri var mı? Çocuğunuz, eşiniz, aileniz filan. Kimseniz yok mu? Yardım istemiyor musunuz?
Yok. Kimsem yok benim.
Tanıyor musunuz Yiğit'i? Yiğit Bey'i tanıyorsunuz herhalde.
Sen onu sevdiysen
Ne? Ne dediniz?
Allah, Allah sizi bir daha ayırmasın.
Siz... Kimsiniz siz?
Yapma baba, yapma. Baba ne olur. Yapma baba. Aa, yapma baba. Anne.
İyi misin? Yiğit. Ne oldu sana?
Burada Yiğit yok. Madem Cahit Bey'in sekreterisin, burada Yiğit Bey var.
Bir şey oldu sana. İyi değilsin. Dağılmışsın.
Bak, hemen işinin başına. Anlıyor musun beni? Git işinin başına! Yoksa kolundan tuttuğum gibi götürürüm seni. Bunu mu istiyorsun, he?
Yiğit kimdi o adam? Sen iyi değilsin. Nasıl olduğunu bilmek istiyorum. Senin yanında olmak istiyorum.
Yok, sen bunu istiyorsun. Kalk. Kalk. Çık defol git buradan. Dön işinin başına. Bir daha da ben çağırmadan gelme.
Nur. Ne oldu?
Bilmiyorum. Hiç iyi değil. Çok kötü. O adam...
Kim? Kim dedin?
Yaş, yaşlı bir adam.
Yiğit.
Sana benzemeyeceğime, senin gibi bir adam olmayacağıma, elime kan bulaştırmayacağıma dair anneme söz verdim. Bana yeminimi bozdurma. Anlıyor musun? Bana yeminimi bozdurma. Seni, seni bile öldürmeyeceğime anneme söz verdim. Bana yeminimi bozdurma. Defol git buradan, bana yeminimi bozdurma. Tamam mı? Defol git.
Harun. Gel, gel. Gel bakayım, gel.
Kardeşim, ben o adamı karşımda gördüğümde sana söylemek istedim ama yapamadım. Geldi, gördüm, konuştum diyemedim ben sana kardeşim. O bir gecede çocukluğunu elinden aldığı o küçük çocuğun karşısına çıkamaz. Gözlerine bakamaz sandım ben. Ben o gece tamirhanede olduğum için her gün şükrettim Yiğit. Görmediğim için, duymadığım için, yaşamadığım için her gün şükrettim. Ben, ben yapamazdım ben. Ben kaldıramazdım. Sen kaldırdın kardeşim. Kaldırmak zorunda kaldın çünkü oradaydın sen. Gördün, duydun, yaşadın. Kardeşim, biz bu acıya çocukluğumuzu kurban verdik. Sessiz kaldık. Kimseyle konuşmadık. Ama bugün konuş. Bari bugün konuş benimle. Abinle konuş bugün ne olursun. Bak, bizden ne istiyor? Hangi yüzle, hangi cesaretle etrafımızda dolaşıyor bilmiyorum ama biz o adamı bir kere mezara gömdük kardeşim. Ve emin ol, o mezardan bir daha çıkış yok. Yok Yiğit. Yiğit. Yapma kardeşim. Yapma. Bu yaşa kadar içinde yaşadın. Bari bugün içinde yaşama ne olursun. Abin, abin o gece yoktu. Ama bugün burada kardeşim. Yanında abin. Abin yanında senin.